Erdal abi sen dükkanı ne yapmışsın ya?
Vallahi hani bakkaldan çok çay bahçesine dönmüştü zaten Mecnun. Yani biz de bari değerlendirelim dedik. Ticaret yani senin anlayacağın. Fırsatları değerlendirmek lazım.
Bak ya, bin kere söyledim adama, bin kere. Şu an dükkan o haldeyse benim emeğimledir abi. O da makarnalarla ketçapları yan yana koymayı bile akıl edemezdi. Biz onun için neler yapalım? Adam bizim adımızı anmasın bile.
Yo. Andı aslında.
Mecnun benim çırağı gördün mü?
Senin çırak kim ya?
Kaan ya. Bizim dört göz Kaan.
Dört göz mü? Vay ben onu...
Oğlum tamam tamam. Aa, boş ver, boş ver. Ya, ustandır neticede.
Ya dede olacak iş mi ama ya? Ben onu sıfırdan alıp buralara kadar getireyim. O teşekkür edeceğin yerde dört göz desin.
İş dünyası bu evladım. Olur böyle şeyler.
Yok dede, dayanamam ben. Yarın istifamı veriyorum.
Sakın, sakın istifa etme. O seni kovsun. Yoksa tazminatın yanar. Değil mi? <laughs> Ha.